Merhaba arkadaşlar. Geçtiğimiz günlerde resmi gazetede yayınlanan ve yürürlüğe giren engelli araç alımında 10 yıl süreyle satılamama, %40 yerlilik oranı şartı getirilmesinin arka perdesinde ne olduğunu açıkça konuşmak ve dillendirmek gerek. İstatistiklere dayalı vereceğimiz rakamlar engelli araç alımında yapılan son düzenlemenin perde arkasını açıkça gözler önüne serecek. Lafı fazla uzatmadan sonda söyleyeceğimizi ilk başta söyleyip sonrasında konunun detaylarına geçelim. Kimse kimseyi kandırmasın, konuyu yakından takip eden herkes şunu çok iyi biliyor ki bu yeni düzenleme engelli araç alımında yaşanan suistimaller nedeniyle değil, devletin ÖTV indirimli araçlardan alamadığı vergiye göz koyması nedeniyle yapıldı. İşin suistimal boyutu arka plandaki gerçeği gizlemekten başka bir şey değil. Engelli araç alımındaki düzenlemenin arka planı konuyu daha anlaşılır şekilde ete kemiğe büründürmek adına olaya rakamlarla bakalım. 2024 yılında otomobil ve hafif ticari araç satışında tüm zamanların rekoru kırılarak kabaca 1 milyon 200 bin otomobil ve hafif ticari araç satılmış. Bu rakam otomotiv piyasasında tüm zamanların rekoru. Bu satılan araçları 200 bin adetten fazlası engelli indirimiyle alınan araçları kapsıyor. Şu görselde net rakamlar yer almakta. Yine kabaca bir hesap yaptığımızda mevcut satılan araçların 5'te 1'i ÖTV indirimli satılmış. Yani devlet en büyük vergi kaynağı olan otomotiv piyasasında 5'te 1'lik gelirden vazgeçmiş. Bu gerçeği cebimize koyalım. Bu rakamlara vakıf maliye yetkilileri mevcut ekonomik durumda nereden para bulurum arayışında oldukları için bu rakamlara bakıp burada büyük vergi kaybı var. O halde biz bu kaybın önüne yeni bir düzenlemeyle geçelim dediler ve fitili ateşlediler. Hikaye tamamen bundan ibaret. Hepimiz biliyoruz, otomobilden alınan vergi en büyük vergi geliri. Vatandaş bir otomobil aldığında ÖTV ve MTV dahil ettiğimizde bir otomobilde devlete almış oluyor. Yani devlet yetkilileri ellerindeki verilere bakıp 200 bin engelli aracı satıldıysa burada devlet 200 bin araçtan vergi alamadı. Bu vergi kaybının nasıl önüne geçeriz diye düşünüldü ve olanlar oldu. Peki söylenildiği gibi hiç mi suistimaller yaşanmadı? Elbette yaşanmıştır ve insanoğlu var oldukça tüm alanlarda olduğu gibi bu alanda da yaşanmıştır ve bundan sonra da yaşanacaktır. Burada devletin görevi bir yerde bir suistimal varsa o suistimalin önüne geçmek adına verilen hakkı toptan kısıtlamak adına yeni düzenlemeler yaparak önüne geçmektir. Örneğin rüşvet alan memurlar varsa memurluğu hepten mi kaldırmamız lazım? Ya da ihalelerde yolsuzluk olduğunda ihale müessesesini iptal mi ediyoruz? ÖTV düzenlemesinin yaşattığı mağduriyetler. Düzenleme öncesi binlerce kişi parasını verip aracını almış, parasını vererek aparatlarını taktırmış, onay için maliyeye göndermiş, maliyede evrakları kabul edip inceleme başlatmıştı.
Bu yeni süreçte bu kişilerin durumunun ne olacağı şu an bilinmiyor. Ayrıca önceden ÖTV indirimli alınabilecek otomobil sayısı kabaca 40 civarı iken bu yeni düzenlemeyle bu sayı yaklaşık 10 modelle sınırlanmış durumda. Bu 10 modelin neredeyse tamamı biz engellilerin kullanımına uygun değil. Bizler akülü tekerlekli sandalye kullanan kişileriz. Veya engelli çocuğu olan bir anne araç bagajına çocuğunun pusetini koyacak. Akülü tekerlekli sandalyemizi, engelli pusetimizi nasıl araç bagajına koyacağız? Bu düzenlemeyi yapan kişiler bunu hiç düşündüler mi acaba? Değerli kanal takipçilerimiz, bu türden videoların devamı için ve bize destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu daha fazla farkındalık oluşturmak adına sosyal medya hesaplarınızda paylaşırsanız daha çok kişiye sesimizi duyurmuş oluruz. Kendinize iyi bakın.